Hepinize tekrardan yepyeni Brawl Stars değil kulüp Brawl Stars videosuyla merhaba. Kulüp değişikliği hakkında video çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bugün biliyorsunuz ki bu kulüp altmış beş kişi üye olarak son arkadaşlar. Artık kulüpten çıkmaya karar verdim arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki bizim kanalımın adı üç Kahraman ve onun hakkında bir kulüp açacağım arkadaşlar. dört kahraman değil üç kahraman olacak. O kulübe sizi de bekliyorum arkadaşlar. Sadece davet atanları getireceğim kulübe. E, diğer yolda atmayacaksınız. Eğer bana davet atarsanız sizi kulübe alacağım. Bakın burada gördüğünüz gibi bütün hesaplardan çıkacağım. Ama bazı hesaplar şu an kaldı. Neyse, o zaman yeni bir kulüp kurmaya artık bulalım.
Abi gel altı.
Burada çık diyorum ve artık ye yeni kulübüm yeni kulübümüze dönüyoruz. Kulüpten çıkmak istediğin emin misin? Ve eminim, kulüpten çıktım. Arkadaşlar dört kahraman kulübünden çıktım. Başkan dört kahraman kulübünden çıktı. Hemen o zaman şeye geçelim arkadaşlar. Yeni kulübümüze. Ee, bunu yapmadan önce arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı, like butonuna basmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir, yeni bir video geldiğinde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen o hemen o zaman yeni, yeni kulübümüzü, kulüp değil de dur var durun arkadaşlar. Ne? Yeni kulübümüzü oluşturuyorum. Kulübümüzün adı üç
Sensin başka.
Başkan benmişim.
Evet, e, birleşik mi yapayım?
Birleşik yapma, ayrı yap.
Ayrı mı?
Ayrı daha güzel.
Açıklama. Biz e, kahraman
Ya
Raman
sinirlendim ya.
buna da bastık arkadaşlar. Rozetimizi seçiyoruz. Rozetimiz taç rengi olsun. Ayrı mı olsaydı birleşik mi?
Ayrı değil.
Dört kahraman gibi.
Ayrı olsun.
O, ayrı, birleşik olsun mu?
Birleşik olsun.
Bir, hayır ayrı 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 daha güzel.
Neyse arkadaşlar, e, katılım sadece davetli. Türkiye aile kulübü, aile dostu açık.
Ben şalvarı öyle yapıyorum, tamam mı?
Gereken kupa
Hı? Gel abi.
bin kupa yaptım arkadaşlar kulüp kupasını. Hemen o zaman kulübümüzü oluştur, değiştirdi. Her şeyi bir bakayım arkadaşlar. Ondan kahraman Arkadaşlar hemen ben bir geliyorum. E, doğru yazmış mı?
Sence?
Kahraman olan ya. Tamam doğru ya.
Evet arkadaşlar, kulübümüzü evet, sadece davetliye yazdım.
Sadece davet yazdın değil mi? Tamam.
Hemen oluşturuyorum ve yeni kulübümüz oluştu. üç kahraman kulübü oluştu. Ben sıfırdayım şu an. Hemen arkadaşlar ben bir geliyorum hızlıca. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi üç kahraman. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar artık. dört kahraman bildiğiniz gibi eskiden katıldığınız kulüptü. Gereken kupa hala bin kupa. dört gün kalıyor dedim. dört gün sonra kulüp kupasını değiştiririm arkadaşlar. Kahraman olan gelsin. üç kahraman mavi taşlı ve tek ben varım arkadaşlar burada. Şu an arkadaşlarımız bize davet edip gelebilecek. Siz de bizim bana davet edip kulübümüze katılabilirsiniz. Ve ar- e, Kaan arkadaşımız da attı.
Gönderdim.
Hemen onun şeyini kabul ede tıklıyorum. Kaan reddedince e, bir daha gelemiyor mu?
Gelemiyor. Be- belki de geliyordur bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, hoş geldin Ahmet Kaan. İkinci sırada Kaan oldu. Arkadaşlar sıra sıra herkes istediği gibi gelebilir.
E dur bakalım şimdi başkan
O video arkadaşlar o videoyu da gidip izleyin. Kaan burada Amber'i çıkardı gördüğünüz gibi. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an kulüp kupamızın biraz çoğalsın. Ondan sonra şey yapacağız arkadaşlar. Bana davet göndererek benim yanıma gelebilirsiniz. dört kahramandan artık çıkın arkadaşlar. Ve ayrı arkadaşlar artık ayrı yaz ayrı üç kahraman. Yani üç ayrı biz birleşik yazmışız ama üç
Şimdi de Abdülsamet başkan.
Lan oğlum çık ya.
kahraman olabilir. Evet, başkan olmuş. Eski, arkadaşlar eski eski kulüpten herkes şu an sıra sıra çıkıyor.
Üç kahraman yok.
Hemen çıkana kadar bir bekleyelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an yeni bir sohbet daha geldi. Şuayip, hemen kabul edelim onu da. Şuayip arkadaşımızı da kabul ettik. Şu an kulüpte üç kişi oldu arkadaşlar. Arkadaşlarımızı
Bizi başkan yardımcısı yap. Beni başkan yardımcısı yapar mı?
Beni de.
yapacağım arkadaşlar. Ee, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz daha bekliyorum arkadaşlar.
Bir de
Diğer iki, bir dört kişi gelsin arkadaşlar. Son Samet de gelsin. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Hemen o zaman bunları durun.
Üçüncü hesabıma da girmeye çalışayım mı?
Bunları da başkan yardımcısı yapalım. Kaan, terfi ediliyorsun. Terfi ettir. Terfi ettirdim. Baş kıdemli üye oldun. Terfi bir kez daha ettiriyorum. Ve terfi başkan yardımcısı oldun.
Sevindim lan.
Diğerini de sonra yaparız arkadaşlar. Çünkü şu an kameramın şarjı azaldı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Ke ve bay bay. Arkadaşlar video bitmemiş. Durun, yanlış yaptım. Ha, kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay.